Arkadaşlar merhaba. Mühendisin penceresinden bir betonarme yapıdaki inşaat aşamalarını gösteren videolar serimize devam ediyoruz. Betonarme bağ kirişlerimizin kalıbını çaktık. Nervürlü inşaat demirini bağladık. Betonarme bağ kirişlerimizin betonunu dökeceğiz.
مظبوط.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bundan önceki videoda bir betonarme yapının tekil temel imalatı aşamasını göstermiştim. Bu videoda da betonarme bağ kirişi imalatı ve briket bahçe duvarı örme uygulamasını göstereceğim. Betonarme bağ kirişlerimizin kalıbını çaktık. Nervürlü inşaat demirini bağladık ve takviyelerimizi de attık. Bu şekilde oluşturmuş olduğumuz betonarme bağ kirişlerimizin betonunu dökeceğiz. Sahadan aldığımız hazır beton numunelerinin 7. gün ve 28. gün beton dayanım testlerini laboratuvarda yaptık. Merhaba. 15'e 30 silindir beton numunelerin 7 günlük kırım testi için laboratuvara geldik. Bağ kirişlerimizin betonu prizini aldıktan sonra kalıbımızı söktük ve kaldığımız yerden betonarme kolon imalatına devam ettik. Beton kolonların demirlerini temel aşamasında zaten imal etmiş ve yerine koymuştuk. Hemen hazır beton paspaylarımızı projesine göre koyduk ve kalıbımızı bağladık. Kolon kalıp imalatında dikkat etmemiz gereken konulardan biri kolonların şakülünde olduğundan emin olmamız, bir diğeri de hazır beton dökümü esnasında kalıbın patlamamasıdır. Beton dökümünden önce hazır betonun 7. gün ve 28. gün dayanım testleri için silindir numuneler alıyoruz ve betonun ısı ve kıvam kontrolünü yapıyoruz. Beton dökümünden sonra hazır betonun kürlenme yani prizini alma sürecini de takip ediyoruz.
Arkadaşlar, kolonlarımız prizini aldıktan sonra kalıbımızı söktük ve sıfır kotundan aşağıda kalan kısımların bitüm esaslı sürme izolasyonunu uyguladık. İki kat bitüm esaslı su yalıtımı uygulamasından sonra sıra briket bahçe duvarı örme işlemine geldi. Briket duvar örme esnasında galvaniz aksesuarlar da kullandık. Bu galvaniz aksesuarlar yardımı ile briket duvarımızı betonarme kolona ve betonarme kirişe bağlamış olduk. Şimdi blok duvarımızın üzerine hatıl betonumuz gelecek. 20'ye 20. Onun kalıbına başlayacağız.
RTK initialized. RTK data link down.
مظبوط. مظبوط.
Merhaba. Şu an beton kürlenme havuzundayız laboratuvarda. Silindir numuneler bu şekilde uygun ortamda muhafaza ediliyor. 7 gün ve 28 gün olduğunda kırılıyorlar. Bu şekilde kirişlerimizin 28. gün beton dayanım testlerini gerçekleştirdik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bu videoyu beğenmeyi ve henüz olmadıysanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. mithatguney.com web sayfamda inşaat sektörü ile ilgili mesleki ve teknik paylaşımlarıma devam ediyorum. Emlakmedya.com web sayfamızda gayrimenkulle ilgili paylaşımlarımız devam ediyor. Instagram başta olmak üzere tüm sosyal medya kanallarında Mithat Güney hashtag ile beni bulabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Saygı ve sevgilerimle inşaat mühendisi Mithat Güney.